Biz ikimiz. Ateşten bir parçaydı kalbimiz. Yandı, tutuştu. Elimizi her uzattığımızda belki anlam veremedik ikimiz. Tutmak isterken bir kar tanesini, ömrümüzden bir baharı ertelemişiz. Ama ne Şubatlar ne Ağustoslar geçti üzerimizden. Büküldük, eğildik, tam tam kırılırken en acıyan yerimizden yine birleşmişiz. Birleşmişiz biz ikimiz. Aşktan kalan bir ağrımız vardı. Örselendi, bilendi yüreğimiz. Yine de ayakta kalmasını becermişiz. Biz ikimiz, biz ikimiz. Hayat bir uçurum oldu boşluğumuzda. Doldurulması güç olsa da yokluğumuza alışamadık ikimiz. Bazen gözyaşı dokundu tenimize, ağladığımız oldu. Damla damla süzülürken yanaklarımızdan yine o gözyaşlarına sığındı sevgimiz. Bazen kırdığımız oldu sözleri. Yine o sözler avuttu bizi. Her ayrılıkta anladık değerimizi. Ben sendeki beni özlüyordum. Sen bende hep özlenen oluyordun. Hicrana dokunuyorduk ikimiz. Ayrılık varsa topraktaydı kaderimiz. Ama, ama daha çok aşınacak zaman. Ne zaman ki tükendi son nefesimiz. İşte biz, işte biz o zaman yine birleşeceğiz ve asla tükenmeyeceğiz. Tükenmeyeceğiz. Biz ikimiz, biz ikimiz.